Altın geçişi. İyi kalpli, dinine bağlı, düzgün bir gençti. Hali vakti yerinde bir kızla evlendi. Evliliklerinin üzerinden bir yıl geçmişti. Allah onlara güzel bir kız çocuğu nasip etti. Bu bebek onlara iyi gelmiş, adam bakanlığa tayin edilmişti. İşi havaalanında altın giriş çıkışlarını takip etmekti. Bir gün iş sırasında ayaklarına dolanacak bir fitne ile karşı karşıya kaldı. Birkaç kadın taşıdıkları altınları araştırma yapmadan geçirmesi için ona rüşvet teklif ettiler. Fakat o güçlü imanı sayesinde haram olan bu isteklerini geri çevirdi. Bu kişiler komşusu ve eşinin arkadaşı olsa bile bunu asla yapmazdı. Çünkü o Allah'ın rızasını herkes ve her şeyden üstün tutuyordu. Günler geçmiş, maddi sıkıntılar yaşamaya başlamışlardı. Kadın artık tahammül edemez bir hale gelince eşinden işte diğer arkadaşları gibi davranmasını istedi. Onlar emanete ihanet edip para karşılığında yaptıkları işe haram karıştırıyorlardı. Adam eşinin bu isteğini reddederek ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini hatırlattı. Rüşvet alan da veren de ateştedir. Kadın eşini ikna etmeye çalışırken ona bunun bir rüşvet değil de hediye olduğunu söyleyince adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekat toplamakla görevlendirdiği memurunun hediye aldığını işittiğinde benim gönderdiğim bir görevliye ne oluyor ki bu zekat malıdır, bu da bana hediye edilmiştir demektedir. Bu kişi babasının yahut anasının evinde oturup kalsa acaba kendisine hediye verilir miydi dedi. Büyük bir tartışma sonrasında kadın eşine büyük bir para karşılığında komşusunun altınlarını kaçakçılık yoluyla geçirip maddi durumlarını düzeltme ve boşanma arasında seçim yapmasını söyledi. Adam eşinin söylediklerini kabul ettiğini söyledi. Bu işi tamamlamak için havaalanında görevli olduğu günü belirledi. Aynı zamanda başındaki sorumlulara komşunun planını bildirdi. Komşuyla planı gerçekleştirmek için anlaştıkları gün adam büyük bir şok yaşadı. Komşusu kendisinden intikam almak için kurmuştu bu oyunu. Anlaştıkları altınların sahte olduğunu anladı adam. Komşusu bu sahte altınları rüşvet vereceğini yetkililere bildirecekti intikam almak için. Adam evine döndü ve eşine komşusunun onlardan intikam almak istediğini söyledi. Az kalsın kovulacak ve rüşvet skandalıyla hapse girip çocuklarının geleceğini mahvedecekti. Kadın çok üzüldü. Allah'tan bağışlanma diledi. Zorluklar olsa da kocasıyla mutlu bir hayat geçirmeye razı olmuştu. Olanlar için kendisini affetmesini söyledi eşine. Adam eşine, rızıklar Allah'ın elindedir. Kim bela ve musibetlere sabredip ev halkına helal yedirirse dünya ve ahirette kazanır dedi. Günler geçmişti. Adam büyük meblağda bir mükafat kazandı ve üst makama geçti. Sayısız nimetleri için Allah'a hamd etti.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.